Telefonunuzu sürekli kaybediyorsanız, bunun bilimsel bir nedeni var. Beynin varsayım modu aktifleşir. Beynimiz sık kullandığımız nesnelerin yerini varsayarak hatırlar. Ama yer değiştiğinde bu sistem çöker. Odak dağıtan mikrodikkat bozukluğu. Gün içinde çok fazla uyarana maruz kalmak, dikkatimizi anlık olarak böler. Bu yüzden telefonu nereye koyduğunuzu anımsamayabilirsiniz. Otomatik pilot modunda hareket etmek. Alışkanlıkla yapılan eylemler bilinçsizleşir. Telefonu nereye koyduğunuzu fark etmemenizin nedeni bu olabilir. Zihinsel yük ve yorgunluk. Zihinsel yorgunluk, kısa süreli hafızayı sekteye uğratır. Bu yüzden gün sonunda daha çok unutursunuz. Telefon bağımlılığı ve beyin toleransı. Telefonu o kadar çok kullanıyoruz ki, beynimiz artık ona dikkat etmeyi bırakıyor. Telefonu kaybetmek tembellik değil, beynin gizli savunma mekanizması olabilir. Beyninizin bilinmeyen yönlerini keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.